Nevşehir Milletvekili Süleyman Özgün, Ürgüp ilçesine bağlı Bahçeli Köyü'ndeki eski okulun köy konağı haline getirileceğini duyurdu. AK Parti Nevşehir Milletvekili Süleyman Özgün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Bahçeliköy sakinlerine müjdeli bir haber verdi. Milletvekili Süleyman Özgün, Ürgüp ilçesinde Bahçeli Köyü'ndeki eski ortaokul binasının restorasyon projesinin iki bin yirmi iki yılı içerisinde İl Özel İdaresi tarafından tamamlandığını ve yapım ihalesine dört Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başlanıldığını açıkladı. Milletvekili Süleyman Özgün, köy konağı olarak kullanılacak olan binanın yapım işinin iki bin yirmi üç yılı içerisinde tamamlanmasının hedeflendiğini belirtti.